Bir büyükbaş hayvanın 5 hissesini ben, 2 hissesini de iki arkadaşım birer hisse olarak satın alabilir miyiz? Evet, alabilirsiniz, caizdir. Ancak aile içi kurbanı olmadığı için hisse sahipleri arasında adil paylaşım yapabilme adına terazi ile 7'ye taksim edilmelidir. Sonra kura çekilir ve 5 hisseyi bir kişi, diğer 2 hisseyi de diğerleri birer hisse alırlar. Böylece son sınır 7'ye tamamlanmış olur. Hisseler tek olsun, çift olsun caizdir. 2 kameri yılını doldurmuş sığır, manda ve benzeri ile 5 yaşını doldurmuş deve gibi kusuru olmayan büyükbaş hayvanlar 7 hisseye kadar kurban olabilir. Önceden büyükbaş kurbanlık hayvan satın alınca 2 veya 3 gibi hisse sayısını sınırlarsanız daha sonra ortak alamazsınız. 7 hisseye kadar kurban niyetiyle ortağımız olabilir diye niyetlenmek en doğru olanıdır. Selam ve hürmetlerimle Doktor Hasan Çınar, Ankara Müftüsü.